Sayın Valim, saygıdeğer protokol, değerli meslektaş yenilenmesi ve yeni taşıtlarla daha güçlü hizmet verilebilmesi.
Gerçekten de Diyarbakır artık o geçmişteki sıkıntılı zamanlarını, terör örgütlerinin şehire düşen gölgelerini, o dönemleri çok şükür geride bıraktı. Şimdi artık Diyarbakır'da çok farklı şeyler konuşuluyor. Bugün Diyarbakır'da tarımsal üretimi nasıl artırabileceğimizi konuşuyoruz. Bugün Diyarbakır'da sanayi altyapılarını nasıl geliştirebiliriz? Tarıma dayalı sanayiyi nasıl güçlendirebiliriz? Bu manada istihdamı nasıl artırabiliriz? Bunları tartışıyoruz. Bugün kadim şehir Diyarbakır'ın nasıl gerçek bir turizm şehri olacağına dair atılması gereken adımları şehrin dinamikleriyle bir araya gelip değerlendiriyoruz. İşte bunların hepsi değerli arkadaşlar huzur ortamının, huzur zeminin üzerine inşa edilebilir. Ve çok şükür Diyarbakır'da bugün geldiğimiz noktada artık çok şükür bu konuları konuşuyoruz. Gündem bütünüyle pozitife doğru dönmüş durumda. Bu şehrin sokaklarını tekrar eski günlerde olduğu gibi karıştırmak isteyenler de var. Geçtiğimiz günlerde bunun küçük bir provasını yaşadık. Ama emniyet teşkilatımızın aldığı tedbirler neticesinde ve yine vatandaşımızın kahir ekseriyetinin çok büyük bir çoğunluğunun bu tür girişimlere artık sıcak bakmaması sonucunda çok şükür Diyarbakır hiçbir sorun yaşamadan hafta sonunu huzur ve güven içerisinde geçirdi. Yasaklamamıza rağmen bu etkinliği yapmak üzere gayret gösteren, çağrılarda bulunan malum parti temsilcilerinin bu çabalarına uymayarak, riayet etmeyerek, valiliğimizin aldığı kararı harfiyen benimseyen vatandaşlarımıza ve kendi huzuruna, şehrin hukukuna sahip çıkan tüm kardeşlerime buradan teşekkür ediyorum. Diyarbakır'ımız, Diyarbakır'ımızın huzurunu bozmak isteyenlerle mücadelemiz sonuna kadar devam edecek. Zaten malum cumartesi, pazar günkü aktivitenin akabinde orada gerek terör örgütü lehine terörist başı lehine sloganlar atan, gerek yasa dışı faaliyetlerde bulunan herkesle ilgili tespitlerimizi yaptık ve sizlerle de kamuoyuyla da paylaştık. Bunlarla ilgili adli işlemlerimiz devam ediyor. elli tane araç İçişleri Bakanlığımız bize tahsis etti. kırk bir tane de geçtiğimiz aylarda biz buradaki eski araçlarımızın yerine ikame etmiştik. Toplam doksan doksan bir tane aracımızı bugün itibarıyla şehrimizin emniyetinin, güvenliğinin, huzurunun hizmetine sunmuş olacağız.
Teşkilatımız vatandaşlarımızın can ve mal güvenliğini sağlarken toplumun güvenlik ihtiyacına yönelik teknolojik ve donanımsal çözümler üretme, insan kaynağını güçlendirme ve elbette önleyici tedbirlerle suçu önleme noktasında önemli çalışmaları büyük bir baş-, başarıyla hayata geçirmektedir. Hizmetlerimizin daha da güçlendirilmesi için eskimiş taşıtların yenilenmesi amacıyla İçişleri Bakanlığımız koordinesinde Türkiye genelinde gerçekleştirilen kampanyada alınan yeni araçlar yirmi Eylül iki bin yirmi dört tarihinde düzenlenen törenle Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından dağıtılmıştır. Bu kapsamda ilimize tahsis edilen elli araç trafik ve asayiş hizmetlerinde kullanılacaktır. Geçen yıl bünyemize kazandırdığımız kırk bir taşıtla birlikte Diyarbakır İl Emniyet Müdürlüğü bünyesine son bir yılda doksan bir yeni araç kazandırılmıştır. Güçlendirilmiş araç filomuzla huzur ve güven şehri olan Diyarbakır'da güvenlik hizmetlerinin daha aktif ve verimli olmasını hedeflemekteyiz. Diyarbakır Emniyeti suç ve suçlulara karşı vermiş olduğu mücadelede yakalamış olduğu yukarı yönlü ivmeyi iki bin yirmi dört yılında da devam ettirmiş, geçen yıla kıyasla tüm asayiş suçlarında yüzde on beş oranında azalma gerçekleştirmiş, mal varlığına karşı işlenen suçlarda ise yüzde kırk ikilere varan bir düşüş kaydetmiştir. Son on yılda hiçbir cinayet faili meçhul kalmamıştır. beş yıl önce günlük on üç nokta yedi olan hırsızlık sayısı şu an için günde sadece iki nokta sekizdir.
Trafik güvenliğinin ve düzeninin sağlanması noktasında şehrimizin neredeyse her güzergahı elektronik denetleme sistemleriyle yirmi dört saat denetlenmektedir. Geçen yıl ilimizde meydana gelen trafik kazalarında maalesef otuz bir vatandaşımız hayatını kaybederken alınan bu tedbirler ve yapılan denetimler sayesinde bu yıl bu sayıyı sekize kadar düşürerek yüzde yetmiş dörtlük bir azalmayı sağlamış durumdayız. Asayiş ve trafik suçlarının yanı sıra terör ve organize suç örgütlerine, uyuşturucu odaklarına karşı yapmış olduğumuz operasyonlarla aldığımız önleyici tedbirlerle suça ve suçluya asla fırsat vermeyeceğiz.
Diyarbakır İl Emniyet Müdürlüğümüze tahsis eyle. Ülkemizin asayişi, huzuru, sınırların ötelerinde güvenliğimiz, asayiş, birliğimizi ve muhabbetimizi daim eyle.
Polis memuru Berk Evren. Arz ederim Sayın Valim.
Teşekkür ederim ve güzel hizmetlerde inşallah kullanılır. Hayırlı uğurlu olsun.
Sol.
Peki.
Tamam.